Bugün günahın ne demek olduğunu birazcık çalışacağız. Dünyaya baktığımız zaman büyük problemler görüyoruz, öyle değil mi? Savaşlar, liderlik kavgaları, taht kavgaları, hırsızlık, işte cinayetler, tecavüz, olabildiğince ahlaksızlık görüyoruz. Televizyon dizilerini izliyoruz. Sürekli olarak ahlaksızlıklar, problemler. Cevap, dünyada kötülüklerin var olmasından kaynaklanıyor, değil mi? Kötülük olduğu için bunlar gerçekleşiyor. Her şey kötü gidiyor. Çünkü insan kötü. Bizler iyi şeyler yapmıyoruz. İnsanın kötü olması da günahla ilgili bir durum. Kötülüğün var olması günahın dünyaya girmesiyle ilgili bir durum. Ve bugün çalışacağımız bölümde günah nedir? Günah doktrini. İnsan olarak sürekli soruyoruz. Neden bunlar oluyor? Neden her şey böyle kötü gidiyor? Neden ahlaksızlıklar var? Neden cinayetler, tecavüzler, hırsızlıklar her an, her yerde sürekli olarak devam ediyor? Çünkü dünyada günah var. Günah nedir? Öncelikle ona bakalım. Kutsal kitapsı olarak birinci Yuhanna üçüncü bölüm dördüncü ayet şöyle diyor. Günah işleyen yasaya karşı gelmiş olur. Çünkü günah demek yasaya karşı gelmek demektir. Tanrı'nın yasasına karşı gelmek demek günah e, oluyor. Kutsal kitabın birinci Yuhanna e, mektubuna göre. Aynı zamanda Westminster Kısa Kateşizmi, inanç açıklamamızın bir tanesi, günah nedir sorusuna şöyle cevap veriyor. Günah Tanrı'nın yasasına uymamak, ona karşı gelmektir. Tanrı'nın yasasına uymamak, ona karşı gelmektir. Bizim kilisede yaptığımız, benim çok sevdiğim e, Pastör Driscoll adında e, bir e, arkadaşımızın söylediği bir kelime var günahın tanımı. Ve biz kendi kilisemizde de bunu benimsedik ve kullanıyoruz. Ne diyoruz? Günah Tanrı'nın yapma dediği şeyleri yapmak, yap dediği şeyleri yapmamak. Peki günah nereden geliyor? Yaratılış üçüncü bölüme bundan dolayı bakacağız. Günah nasıl oluyor da hayatımıza giriyor? Öncelikle günah, ilk günah kim işlemiştir? Ona bakmamız gerekiyor. İlk günahı işleyen kişi şeytandır. Herkesin aklına Adem geldi muhtemelen. Daha önce de derslerde sorduğum zaman, kişisel dersler yaptığım zaman sorduğum zaman herkes Adem diye atlıyor. Hayır, ilk günahı işleyen kişi şeytandır. Şeytan günahı işliyor, Tanrı'ya karşı duruyor ve bu tutumundan dolayı bir ceza alıyor. Tanrı onu lanetliyor. Birazdan üçüncü bölümde de okuyacağımız gibi günahın işlenmiş olan, yapılan suçun bir cezası getiriyor. Çünkü Tanrı adildir. O zaman yavaş yavaş bugünkü çalışmamız biraz daha farklı olacak. Bölüm e, parça parça gitmeyeceğiz ama ben direkt bölümü okuyarak günah öğretisini Yaratılış üçüncü bölüm bir on dokuz ayetleri arasında inceleyeceğim. Tanrı dünyayı yarattıktan sonra Adem ve Havva e, cennet bahçesindeler. İşte geziyorlar, eğleniyorlar falan. Tanrı'nın onlara verdikleriyle yiyip içiyorlar. E, <clears throat> ve orada bir tane kurnaz bir hayvan var. Aslında bu hayvan e, hayvan olarak betimlenen şeytan, e, Lucifer deniliyor. Tanrı'nın baş meleği olarak yaratılıyor. Daha sonra da üçüncü bölümde ilginç bir tecrübe yaşıyor insanlar Lucifer'la. Şöyle diyor <clears throat> üçüncü bölüm. Rab Tanrı'nın yarattığı yabanıl hayvanların en kurnazı yılandı. Yılan kadına, Tanrı gerçekten bahçedeki ağaçların hiçbirisinin meyvesini yemeyin dedi mi? Diye sordu. Kadın bahçedeki ağaçların meyvelerinden yiyebiliriz diye yanıtladı. Ama Tanrı bahçenin ortasındaki ağacın meyvesini yemeyin, ona dokunmayın yoksa ölürsünüz dedi. Ee, şeytanın, yılanın ilk müdahalesinin manipüle olduğunu görüyoruz. Çok ilginç bir e, stratejisi var. Lost diye bir dizi vardı. Orada Ben diye bir karakter vardı. Sürekli insanları manipüle etmeye çalışıyordu. İnsanların kafasını karıştırarak onları yanlış yöne doğru yönlendiriyordu. Şeytanın da yaptığı şey bu. Manipüle ediyor ki Tanrı gerçekten size hiçbir meyve, hiçbir meyveden yemeyin mi dedi diyor. Halbuki Tanrı öyle bir şey demedi. Tanrı sadece şu ağaçtan yemeyin dedi. Ee, bahçenin ortasındaki. E, kadın diyor ki hayır, bahçedeki ağaçları yiyebiliriz. Ama e, bahçenin ortasındaki ağacın meyvesini yemeyin, ona dokunmayın. E, yoksa ölürsünüz dedi diyor. Şeytan direkt olarak Havva'yı, bayanı burada kandırmaya e, çalışıyor. Aslında bu ana kadar Havva'nın kafası karışık değil. Her şey gayet normaldi. Ne zaman ki yılan gelip onu kandırmaya çalışıyor, o zaman kafası karışmaya başlıyor Havva'nın. Yılan şöyle diyor, kesinlikle ölmezsiniz dedi. Çünkü Tanrı biliyor ki o ağacın meyvesini yediğinizde gözleriniz açılacak, iyi ile kötüyü bilerek Tanrı gibi olacaksınız. Şeytan Havva'ya diyor ki, hiç merak etme, bu ağaçta bir problem yok. Tanrı'nın size bu ağacı yemeyin demesinin nedeni, eğer yerseniz aynı Tanrı gibi olacaksınız. Yani manipüleye devam ediyor şeytan. Farkında mısınız? Ne yapıyor? Bir güç alabileceğini, bir yücelik alabileceğini bir anlamda Havva'nın söylüyor. Kadın ağacın güzel, meyvesinin yemek için uygun ve bilgelik kazanmak için çekici olduğunu gördü. Ne diyor? Tanrı gibi olacaksınız diyor ya. Havva da, aa demek bilgelik kazanacağım. Güzel de bir meyve. Bilgelik de kazanacağım. O zaman ben bunu yiyeceğim diyor. Meyveyi koparıp yedi. Ne meyvesi olduğunu bilmiyoruz. Bunu da sürekli olarak bana soranlar var. Bilmiyoruz. Bazısı elma diyor, bazısı üzüm diyor. E, farklı farklı yorumlar var. Meyve olduğunu biliyoruz sadece. Yanındaki kocasına da vardı. Adam demek oralarda. Yanındaki kocasına verdi, o da yedi.
İkisinin de gözleri açıldı. Çıplak olduklarını anladılar. Bu yüzden incir yaprakları dikip kendilerine önlük yaptılar. Çok ilginç bir şey oluyor. Günah işlediği zaman, Tanrı'nın yapma dediği şeyi yaptığı zaman Havva ve Adem de yedikleri zaman ne oluyor? Çıplak olduklarının farkına varıyorlar. O ana kadar çıplaklıkları onlar için utanılacak bir şey değil. Günah dünyaya girdiği zaman ilk giren şey ne? Utanç. Direkt utanç dünyaya giriyor. Fiziksel olarak birbirlerine baktıkları zaman utanç. Üçüncü bölüm yedinci ayet. Devam ediyoruz sekizinci ayet onuncu ayetler arasında. Şöyle diyor. Derken günün serinliğinde bahçede yürüyen Rab Tanrı'nın sesini duydular. Burada betimliyor elbette ki. İlk e, Yaratılış kitabının ilk bölümlerinin çok şiirsel olduğunu biliyoruz. Yani Tanrı orada bahçede yürüyormuş gibi betimleniyor. Tanrı'nın sesini duydular. Ondan kaçıp ağaçların arasına gizlendiler. Rab Tanrı Adem'e neredesin diye seslendi. Tanrı bilmediğinden değil, öyle değil mi? Adem ne yapıyor? Saklanmaya kalkıyor. Sanki Tanrı'dan saklanabilecek. Bir yere gidiyor, kafasını sokuyor, çıplak olduğunun farkında, günah işlediğinin farkında, Tanrı'nın yapma demiş olduğu şeyi yaptığı için rahatsızlık duyuyor, hemen saklanıyor. Tanrı diyor ki neredesin Adem? Yani ikimiz de biliyoruz nerede olduğunu, çık oradan. Adem bahçede sesini duyunca korktum çünkü çıplaktım. Bu yüzden gizlendim dedi. Ne oluyor? Günah girdiği zaman ikinci bir şey gerçekleşiyor. Korku giriyor. Tanrı'nın karşısında Adem'in korku hissettiğini görüyoruz. İkinci bir noktada korku giriyor. Yani günah yokken harika olan, yaratılmış, birinci ders, ikinci derste bahsetmiştik. Tanrı her şeyi muhteşem bir şekilde yarattı, öyle değil mi? Günah yokken Adem ve Havva çok mutlu bir şekilde Tanrı'ya taparak o bahçede beraber uyumlu bir şekilde yaşıyorlardı. Ama günah girince ne oluyor? Bir utanç başlıyor. Fiziksel olarak birbirlerine ayıp, e, utanılacak bir şey oluyor. Ayıplanacak bir yerlerini görüyorlar çünkü. Biz de bundan dolayı kıyafet giyiyoruz, öyle değil mi? Çok sıcak havada dahi çırılçıplak gezmiyoruz çünkü utancımızı örtecek bir şey oluyor. Ve Tanrı'dan korkuyor bir anda. Yaptığı şeyin hatasının farkında Adem. Rab Tanrı çıplak olduğunu sana kim söyledi diye sordu. Sana meyvesini yeme dediğim ağaçtan mı yedin? Ee, devam ediyor. Çünkü Adem çıplak olduğunu söyle, fark ettiğine göre demek ki utanç onun hayatına girmiş ve Tanrı da fark ediyor ki sen demek ki sana söyle, söylediğim şeyi tam tersini yaptın. Yapmaman gereken şeyi gerçekleştirdin. Neden? Çünkü Tanrı anlıyor. Çünkü çıplak olduğunu fark etmiş Adem. Demek ki günah hayatlarına girmiş. Ona soruyor, sana meyvesini yeme dediğim ağaçtan mı yedin? Tanrı onlarla bir iş anlaşması yapmıştı, öyle değil mi? Tanrı harika bir cennet vermişti, harika bereketler vermişti. Ama bir robottan ayrı kılıyor Tanrı insanı. Her şey yapabilirsin ama bu ağaca dokunma dedi. Her şey yapabilirsin. Her şey senin bereketin ama bu ağaca dokunma. Ama önce Havva, daha sonra kandırdığı kocası, ikisi beraber günah işliyorlar.
on ikinci ayet en güzellerinden bir tanesi. Adem diyor ki, yanıma koyduğun kadın ağacın meyvesini bana verdi. Ben de yedim diyerek yanıtladı. Hemen suçu kadına atıyor. Bu yanıma bir kadın koydun ya sen. Ben, ben hiç dokunmayacaktım ağaca. Benim hiç hayat, benim problemim yoktu. Ben diğer meyvelerle mutluydum. Geziyordum, eğleniyordum. Ama bu kadın var ya, daha önceden çok memnundu karısının olmasından dolayı. Bu kadını sen benim yanıma koydun. Bak beni kandırdı. Onun yüzünden yedim. Suçu almıyor yani. Halbuki kendisi de yememesi gerekiyor ama suçu üstlenmiyor. Üstlenmiyor. Diyor ki Rab Tanrı kadına nedir bu yaptığın diye sordu. Kadın yılan beni aldattı o yüzden yedim diye karşılık verdi. Kadın da yılanı suçluyor. Hiç kimse kendi üstüne almıyor. Herkes diğerini suçluyor. Bu da elbette ki suçlamanın da günahtan kaynaklandığını görüyoruz. O ana kadar dünyada günah yokken muhtemelen Adem'le Havva birbirlerini hiç suçlamadılar. Suçla, suçlamanın babasının, yalanın babasının şeytan olduğunu söylüyor kutsal kitap. O ana kadar şeytan hayatlarında yoktu. Bunun üzerine Rab Tanrı yılana bu yaptığından ötürü bütün evcil ve yabanıl hayvanların en lanetlisi sen olacaksın dedi. Karnının üzerinde sürünecek, yaşamın boyunca toprak yiyeceksin. Ee, öyle ki muhtemelen o ana kadar yılan aslında bacakları olan bir hayvan ya da hareket edebilen bir hayvan, yani sürünen bir hayvan değil. Tanrı o anda lanetliyor. Yani şeytanın o yılan kılığına girip geliyor olmasından dolayı yılana bir lanet getiriyor. Diyor ki bundan sonra vücudun üzerinde hareket edeceksin. Yani bacakların bile olmayacak. Düşünsenize ama yani öyle bir lanet geliyor ki tüm bacaklarınız, kollarınız gidiyor, vücudunuzu sürükleyerek gitmek istiyorsunuz. Ve yerde gittiğiniz için düşünün yani iki kolunuzun olmadığını, sürüklenerek gitmek zorunda olduğunuzu. Sürekli toprak içerisinde gidiyorsunuz. Sürekli toz toprak içerisinde. Bir lanet alıyor yılan. Ve belki de Yaratılış kitabının en önemli ayetine geliyoruz. Diyor ki seninle kadını, onun soyuyla senin soyunu birbirinize düşman edeceğim. Onun soyu, soyu senin başını ezecek, sen onun topuğuna saldıracaksın. Şeytan diyor ki bir kadının soyu gelecek, o kadının soyu senin başını ezecek. Sen ona saldıracaksın, topuklarına saldıracaksın. Elbette ki e, bu öldürmek gibi bir şey değil. Ama e, gelecek olan, kadının soyundan gelecek olan bu kişi senin başını ezecek, seni yok edecek. Ve aslında kutsal kitap bu e, daha ilk ayetlerinde bizi İsa Mesih'e yönlendiriyor değil mi? Sadece kadının soyundan gelen kimdir? İsa Mesih. Diyor ki Tanrı daha yaratılışın üçüncü bölümünde binlerce yıl önce İsa gelmedi ki birisi gelecek ve o senin başını ezecek yılan. Şeytan o seni yok edecek. Sen ona istediğin kadar saldırabilirsin. Hatta bugün e, şeytan Tanrı'nın halkına bizlere saldırıyor öyle değil mi? Ama şeytanın başını İsa Mesih çarmıhta ezmiştir.
Günah bir anda her şeyi karıştırıyor, görüyor musunuz? Adem'le Havva Tanrı ile beraber cennette mutluyken bir anda utanç, korku giriyor. Onun ötesi hemen kadınla kocası birbirlerini suçlamaya başlıyorlar. İlişkilerde bir çatırdama, ilişkilerde problemin de burada başladığını görüyoruz. İlk evlilik probleminin burada olduğunu görüyoruz daha yaratılış kitabında. Adem'le Havva'da binlerce yıldır. Laneti yılana getiriyor ama sadece yılan mı suçu işledi? Hayır, Adem'le Havva da işledi. Onlara da bir lanet getiriyor. Diyor ki on altıncı ayet, Rab Tanrı kadına çocuk doğururken sana çok acı çektireceğim dedi. Ağrı çekerek doğum yapacaksın. Kocana istek duyacaksın, o seni yönetecek. Kadına bir e, yargı getiriyor. Ona da bir e, ceza veriyor ve diyor ki demek ki o ana kadar çocuk doğursaydı acısız bir çocuğu olmayacaktı gayet. Kutsal oldukları için e, herhangi bir acıyı hissetmeyeceklerdi fiziksel olarak ve sonsuz yaşamları olacaktı. Ve diyor ki senin hayatına acı gelecek. Çocuk doğururken acı çekeceksin. İlginç, bizim e, Josiah oğlumuz e, Kanada'da doğduğu zaman biz Buse'yle bu konuyu tartıştık. Buse, e, Tanrı Havva'nın işlemiş olduğu cezadan dolayı bayanlara bir lanet getirdi, bir ceza verdi. Ve bunun ücreti doğururken acı çekmek. Bu Tanrı'nın bayana verdiği cezalardan bir tanesi. Ve biz Buse'yle konuştuktan sonra Buse'nin normal doğum yapmasına karar verdik. Ve ona şunu söyledim doğumdan önce. Evet bir problem var, yani sezaryene karşıyım falan diye bir öğretici çıkmasın buradan. Sonra ağzından cımbızla alırlar onu da. E, evet karşı değilim. Ama normal şartlarda bayanın günahın ne kadar rezil bir şey olduğunu anlayabilmesi için normal doğum yapmasını teşvik ediyorum. Ve Buse'ye doğuma giderken o gece çok ağır çekmeye başladı. Bu anda sordum da Buse, yani çok acı çekeceksen lütfen yani sezaryene ya da işte e, yapılacak prosedür neyse o işi yapalım dedi. Ama o, o akşam konuşmuştuk yani birkaç kere daha, daha önceden konuştuk ve aldığımız karar öyle. Evet, Buse gidecek, doğum yapacak ve o acının günahtan dolayı kaynaklandığını anımsayacağız ikimiz de. Ee, inanır mısınız bilmem ama e, ben böyle hastaneleri falan çok sevmem. Herhalde Buse kadar ben de acı çektim doğumu sırasında. Buse bana defalarca söyledi, Kerem çıkabilirsin dışarıya ama benim için o kadar sancılı e, bir prosedürdü ama o anda gerçekten bir şey gördük. Günah dünyamızı rezil ediyor. Günah dünyaya acı getiriyor. İnsanlara acı getiriyor. Ve kadın aynı zamanda bir şeyle daha bağlıyor bu ayetler. Diyor ki kocana ihtiyaç duyacaksın. Kocan seni yönetecek. Yaratılışın başından itibaren Havva'nın işlemiş olduğu günahtan dolayı Tanrı liderliği erkeğe veriyor ev içerisinde.
Ve bu da yine e, yaratılıştaki lanetten kaynaklanıyor. Başka bir yerde de yine Korintliler kitabında da sanırım e, kadının rolüyle ilgili bir yerde kadın ilk günah işlediği için e, rolünün erkekten sonra yardımcı şeklinde olduğunu söylüyor. Bu konuyu birazdan soru bölümüne geçtiğimiz zaman sorabilirsiniz, tartışabiliriz ama şimdi konumuz günah. Ondan sonra Adem'e de bir ceza geliyor elbette ki. Rab Tanrı Adem'e karının sözünü dinlediğin ve sana meyvesini yeme dediğim ağaçtan yediğin için toprak senin yüzünden lanetlendi. Tanrı Adem'i suçluyor. Senin yüzünden oldu. Çünkü neden? Adem'le yapılmış olan bir anlaşma vardı yaratılışın başında. Ve sorumlu erkek olarak Adem'deydi ve, ve sorumluluğu onun üzerine atıyor. Senin yüzünden gerçekleşti. Bu toprak senin yüzünden lanetlendi. Yaşam boyu emek vermeden yiyecek bulamayacaksın. Toprak sana diken ve çalı verecek, yaban otu yiyeceksin. Ee, bu ayetlerde de bence o ana kadar ayetler net bir şekilde geçse o ana kadar demek ki çalışmıyorlardı. Ekmek elden su gölden yiyorlar. Acı yok, sıkıntı yok. Ee, e, cennet bahçesinde rahatlar. Ama o anda kadına bir lanet geliyor, yılana bir lanet geliyor ve adama bir lanet geliyor. Ve adama söylediği lanette bundan sonra çalışmak zorundasın. Bunun için de buradaki hepimiz çalışıyoruz. altı bin, yedi bin neyse yıl önce olan Adem'in yapmış olduğu bu günahtan dolayı bizler bugün e, çalışmak zorundayız. Toprak bize e, havadan yemek vermiyor. Hepimiz e, çalışarak kazanıyoruz. Öyle değil mi? Ve belki e, eski antlaşmada bunu görüyoruz. Genel olarak erkeğin rolünün evlilikte koruma, kayırma, e, sevme ve sağlama olduğunu görüyoruz. E, Kadın bir anlamda saygı ve yardımcılık rolünü üstlenirken erkeğin aynı zamanda evine sağlaması gerektiğini görüyoruz. Maalesef günah o kadar kötü bir duruma getirdi ki artık bir erkeğin çalışması evi bazen beslemesine yetmiyor ama bence önemli bir özellik. Erkek ailesini beslemekle sorumlu olduğunu bilmesi gerekiyor. Bize bazen unutuyoruz bunu. Erkek evini beslemesi gerektiğini anımsaması gerekiyor. Tabii ki ekstrem durumlar var. Kimse e, yani kimse yargılamıyoruz bu durumdan dolayı. Hasta oluyor, şu oluyor, bu oluyor falan. Sadece genel anlamda e, erkeğin rollerinden bir tanesinin bu olduğunu görüyoruz. on dokuzuncu ayet diyor ki toprağa dönünceye dek ekmeğini alın teri dökerek kazanacaksın. Çünkü topraksın, topraktan yaratıldın ve yine toprağa döneceksin. Ne kadar dramatik bir ayet.
Topraksın, topraktan yaratıldın ve yine toprağa döneceksin. Hepimizin durumu. Topraktan geldik ve toprağa gidiyoruz. Bedenlerimiz, öyle değil mi? Alın teri dökerek ekmek yiyeceğini söylüyor on dokuzuncu ayette de. Günahın ciddi bir sonucu olduğunu görüyoruz insanların hayatında. Ee, muhteşem bir yaratılış, kutsal, harika bir yaratılış günahla beraber düşüyor. Biz buna düşüş öğretisi diyoruz aslında. Dörde böldüğümüz zaman öğretiyi aslında bu ikinci noktadır. Yaratılış, düşüş, kurtarış ve yenileyiş diyoruz. Tanrı dünyayı yaratıyor, İnsanlar günaha düşüyorlar, Tanrı insanlığı kurtarıyor ve insanlık tekrar yenileniyorlar. Baştaki konumuna geliyor. İbrani, İbrani kültüründeki hikaye anlatımı böyledir. Daha önce söylemiştim ben bir vaazımda. Bizde genellikle giriş gelişme sonuç şeklindedir. İbrani kültüründeki hikaye anlatım tarzı giriş gelişme giriştir. Yani harika bir şey, problem oluyor ve tekrar başa dönüyor her şey. Tekrar eskisi gibi yenileniyor. Sürekli olarak Vahiy kitabında da bunu görüyorsunuz. Her şey baştaki gibi olduğunu resmedildiğini görüyorsunuz. Giriş, gelişme, tekrar giriş. Tekrar yenileyiş prosedürüne giriyor insanlık. Ve ne oluyor? Harika bir düzen günahla beraber e, yok oluyor. Bu noktada insanlığın bozulmuşluk öğretisini birazcık anlatmak istiyorum. E, bu öğretiş birazcık kafa karıştıran e, bir öğretiş. İnsanlık her birimiz Adem'den dolayı günahlı bir doğayla doğuyoruz. Yani bir günah işlediğimiz için değil, günahı miras aldığımız için. Nasıl birisinin babası zenginse kendisi de zengin oluyor. Neden? Çünkü babasından kalan bir miras oluyor. Aynı şekilde Adem'in günahı insanlığı temsilcisi olduğu için insanlara geçiyor. Bazen bu, bu soruyu alıyor. Neden yani Adem'in günahını hani biz çekiyoruz, biz ben bu ilahiyata katılmıyorum falan diyorum. Yani bu ilahiyata katılmasanız dahi ki Mesih inananlar bu ilahiyata katılıyorlar yani. Birincisi miras yoluyla günah sahibiz, günahlı doğa bir yapıya sahibiz diyelim. Yatkın bir yapıya sahibiz. İkincisi seçim yoluyla. Yani miras yoluyla ben günah almadım mı dahi savunsanız herkes günah işledi. Her halükarda günahlısınız. Dolayısıyla insanoğlu sadece miras yoluyla değil ama seçim yoluyla da günahlıdır. Ve günahın ücretinin kutsal kitap net bir şekilde ölüm olduğunu söylüyor. Günahın bu kadar dramatik bir tarafı var. Tek bir günahınız Tanrı'nın gözünde ölümü hak ettirecek kadar ağır bir cezadır. Öyle ki e, Davut'un Davut annesinin karnındayken e, günahlı olduğundan bahsediyor bir mezmurunda. O kadar günahlı bir doğayla doğduğunu resmedercesine. E, düşüncelerimizi, davranışlarımızı, tutumlarımızı, tavırlarımızı, hareketlerimizi sürekli olarak Günaha yatkın bir doğamız vardır. Daha önceki bir derste bahsetmiştim, hatırlıyorsunuz. Çocuklar daha doğar doğmaz annelerini tekmelemeye başlıyorlar. Hiç kimse onlara annesine saygısızlık etmeyi öğretmediği halde saygısızlık ediyorlar. Hiçbir şekilde bilemez. Hatta Josiah annesinin karnındayken annesini yumruklamaya başladı. Hiçbir şekilde doğru olmayan bir tavırı çocuk öğrenmeye başlıyor. Aslında garip bir örnek çünkü biz sürekli olarak bir kültürde bebeklerin kutsal doğduğunu, günahsız doğduğunu düşünüyoruz. Ya bunu söyleyenler muhtemelen bebek sahibi olmamışlar. Bebek sahibi olanlar ne kadar problemli bir çocuğa sahip olduklarını biliyorlar. Ya benim çok oğlum var, çok düzenli bir şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz Tanrı'nın sözünde. Hala itaatsizlik ediyor. Hala günah işliyor. Öğretmediğim bir şeyler söylüyor. Yalan söylüyordu geçenlerde. Biz yalanı nereden öğrendi? Yani yalanı kimden öğrendi? Biz yalan söylemedik ona hiçbir zaman. Yalanın öğretisini nasıl öğrendi? İnsanın doğası doğal olarak diyelim günaha meyilli oluyor. <coughs> Aynı zamanda da bundan dolayı yavaş yavaş seçimlerimizde de günaha düşüyoruz. Bu konuyu birazdan daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Ve insana bu, bundan dolayı tamamen bozulmuş olduğunu söylüyoruz. İnsanın doğası tamamen bozulmuştur ve doğru olanı yapmaya meyilli değildir. Bazen tamamen bozulmuşluk öğretisini insan tamamen kendini kaybedip hep kötü şeyler yapıyormuş gibi bir şey anlıyoruz. Böyle bir şey yok. Sürekli olarak kötü şeyler yapmıyoruz yani. Çünkü Tanrı aynı zamanda e, genel lütuf dediğimiz bir lütufla davranıyor insanlara. Tanrı'ya inanmayan insanlar da yardım ediyorlar zaman zaman insanlara. Dolayısıyla Tanrı genel lütufla herkesi donatıyor. Fakat kişi e, özel bir lütuf olmadan Tanrı'yı hoşnut edemiyor. Özel bir şekilde, Mesih olmadan Tanrı'yı hoşnut edemiyor olduğunu görüyoruz. Romalılar beş, on iki, on dokuz, birinci Korintliler on beş, yirmi iki, daha sonra göz atmanızı istediğim ayetlerden bazıları. Günahı miras alarak hayatımıza alıyoruz. Ee, bu tam anlamıyla ne kadar anlamasak da ilginç bir şekilde Tanrı aynı zamanda başka bir miras öğretisi veriyor kutsal kitapta bize. Aynı zamanda e, doğru kılınmayı, aklanmayı da miras olarak alıyoruz. Yani kişi e, ben günahsızım vesaire diyebilir, günah işlediğini biliyoruz ve bunun doğamızda var olduğunu farkına varıyoruz. E, doğamızda olmayan paklığın, e, temizliğin yine Tanrı tarafından bize e, verildiğini görüyoruz. Adem'in günahıyla insanlık düşerken İsa Mesih'in kutsallığıyla insanlık kurtuluyor. Hristiyan öğretisinin temeli budur. Adem nasıl bizi günahlarıyla temsil ettiyse İsa Mesih de bizleri kutsallığıyla, doğruluğuyla temsil ediyor. Birkaç ayet okumak istiyorum bununla ilgili. Romalılar beşinci bölümden on iki. Günah bir insan aracılığıyla, ölüm de günah aracılığıyla dünyaya girdi.
Böylece ölüm bütün insanlara yayıldı. Çünkü hepsi günah işledi. Ölüm dünyaya girdi, herkes günah işledi. Hepimiz günah işledik. Romalılar üçüncü bölüm, lütfen okuyun. Hepimiz günah işledik. Doğru olan tek kişi bile yok. birinci Korintliler on beş yirmi bir yirmi iki ölüm bir insan aracılığıyla geldiğine göre ölümden diriliş de bir insan aracılığıyla gelir. Herkes nasıl Adem'de ölüyorsa herkes Mesih'te yaşama kavuşacak. birinci Korintliler on beş kırk yedi, kırk beş kırk yedi. Nitekim şöyle yazılmıştır. İlk insan Adem yaşayan can oldu. Son Adem ise yani İsa Mesih yaşam veren ruh oldu. Önce ruhsal olan değil doğal olan geldi. Ruhsal olan sonradan geldi. İlk insan yerden yani topraktandır. İkinci insan ise göktendir. Bu üç ayet bize resmediyor değil mi? Dünyaya günah giriyor bir insan aracılığıyla bizler lanet altında kalıyoruz. Günah işlediğimiz için Tanrı'ya karşı sorumluluğumuz, suçumuz var. Suçumuzun cezasını ödememiz gerekiyor. Çünkü Tanrı adil ve biz ödeyemediğimiz için bir yenileyiş oluyor. Ne oluyor? İsa Mesih geliyor. Tanrı yüceliğini bir kenara bırakıyor, kul özünü alıyor, kutsal bir hayat yaşıyor. Yani çarmıhta ölümü, bizim yaşamamız gereken ölümü çekiyor günahımızın cezasından dolayı. Ve böylece ne oluyor? Adem'in ölüm getirmesiyle İsa bize diriliş getirmiş oluyor. Dünyada günah var ancak Tanrı bir kurtarış getiriyor.